Elementlerin en kararlı doğal hallerindeki standart oluşum entalpileri sıfır olarak kabul edilir. Tabloda bazı bileşiklerin standart oluşum entalpileri verilmiştir. Bazı elementlerin standart oluşum entalpileri verilmiş. Buna göre potansiyel enerji tepkime koordinat grafiği şeklinde olan tepkime aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi öncelikle bu tepkime endotermik bir tepkime. Çünkü ürünlerin potansiyel enerjisi girenlerinkinden daha büyük. Bir tepkimenin delta H bulunurken ürünlerin potansiyel enerjisinden girenlerin potansiyel enerjisini çıkarttığımızda eğer delta H sıfırdan büyük çıkıyorsa buna biz endotermik tepkime deriz. Ki ürün burası, giren burası, üründen giren çıkarttığımız zaman bu ifade pozitif çıkar. İkinci dikkat edeceğimiz nokta nereden başlamış? Tepkime sıfırdan başlamış. O zaman tepkimeye giren maddelerin tamamı element olmak zorunda. Bileşiklerin oluşum entalpileri sıfırdan farklı görüldüğü gibi. C2H4 bir bileşik. O yüzden dolayı girenler kısmında sıfırdan başlayacak. Bileşik olduğu için oluşum entalpisi sıfır değildir. B şıkkını atlayalım, bir bakalım. B şıkkına da bir bakalım gene. Şu da elementmiş çünkü. Hidrojen element, iyot element. Tepkimede hidrojen iyodürünün sıvı hali verilmiş. Bu olabilir. Bu bir dursun. İkincisi hidrojen oksijenle tepkimeye girmiş. Bu tepkime yanma tepkimesidir. Yanma tepkimeleri azot gazının yanması hariç geri kalan tepkimeler egzotermiktir diyebiliriz. Bizim aradığımız ne? Endotermik olduğu için C seçeneği elendi. Azot dioksit tepkimeye girenler kısmında bileşik var. Element olması gerekli. D seçeneğimiz de elendi. Şimdi buraya bakalım. Tepkimeye giren maddelerin hepsi element. Gene ne tepkimesi? Yanma tepkimesi. Girenlerde oksijen olduğu için. Buna ne diyeceğiz? Bu maddemiz yanma olduğu için azot gazı hariç, yani şu N2 artı O2 hariç. Burada hocam N2 de var diyebilirsiniz. Azot hariç geri kalan tüm yanmalar egzotermiktir. Nitekim nitrik asitin oluşum entalpisi de sıfırdan küçük. Bizim aradığımız sıfırdan büyük olduğu için E seçeneği de yanlıştır diyebiliriz. B seçeneğine bakalım şimdi. Cevabımız o zaman çıktı. Cevabımız B seçeneği. Hidrojen, iyot katısı, ikisi de element. Tepkimede 2 mol madde oluşmuş. Kimden? Hidrojen iyodürden. Şimdi hidrojen iyonun sıvı hali, burada gaz hali. O zaman burada daha fazla bir ısıya gerek vardır diyebiliriz. Pardon, düzeltiyorum. Daha az bir ısıya ihtiyacımız vardır. Nitekim hidrojen iyodürün de oluşum entalpisi pozitif olduğu için cevabımız B seçeneğidir diyebiliriz. 8. soruya bakalım.
Su buharının oluşum tepkimesi aşağıda verilmiştir. Hidrojen oksijenle tepkimeye girmiş, su açığa çıkmış ve bununla birlikte tepkime entalpimiz sıfırdan küçük çıkmış. Hocam burada artı yazıyordu. Tepkime ısı açığa çıkartmış. Tepkime ısı açığa çıkarttığı için nasıl tepkimedir diyeceğiz? Egzotermiktir diyeceğiz. Egzotermik olduğu için sonuçta ısı açığa çıkmış ama delta H'ımız yani entalpi değerimiz nedir diye sorulacak olsa ki bu bir oluşum entalpisi denklemidir. Eksi 243 kilojül bölü moldür diyeceğiz. 1 mol oluştuğu için. Şimdi oluşum tepkimelerin entalpilerinin 3 tane bulunuş yöntemi var. Birincisi ürünlerin oluşum entalpisinden girenlerin oluşum entalpisini çıkartırız. İkincisi ileri aktifleşme enerjisinden geri aktifleşme enerjisini çıkartırız. Üçüncüsü de kırılan bağlardan kırılan bağlar eksi oluşan bağların enerjilerini çıkarttığımız vakit ne olacak? Tepkimenin entalpi değerini bulabiliriz. Şimdi tepkime endotermiktir demiş. Tepkime görüldüğü üzere ısı açığa çıkarttığı için egzotermik. Birinci öncülümüz yanlıştır. İkinci öncüle bakalım. Bağ enerjileri 2A. Şimdi neden 2A demiş? Şimdi burada hidrojen A kilojül verilmiş. Oksijen için B kilojül verilmiş. Su için de C kilojül verilmiş. Bu tepkimi 2 ile genişletmiş. 2 ile genişlettiği vakit 2 tane hidrojen molekülü tek oksijen molekülündeki bağlar kırılmış. Yani buradaki enerji A demiştik. 2 tane A. Daha sonra artı oksijen. Hocam burada çift bağ var. O çift bağın enerjisini ne olarak göstermiş? B kilojül olarak göstermiş. Tek B, 2A artı B. 2A artı B. Şimdi 4C demiş. Şimdi 2 ile çarptığımız vakit 2 tane de su molekülü olacak. C'den kaç tane var? Bir tane burada, bir tane burada. Toplam 2. Katsayısı 2 olduğu için 2 tane su molekülünü çizdiğimiz vakit 4 tane C olacak. Kırılan bağlar nerede? Burada. Oluşan bağlar da burada. Kırılan bağların enerjisi daha küçük. Oluşan bağların enerjisi daha büyükse, yani şurası daha küçük, burası daha büyükse bu ifade nasıl çıkar? Negatif çıkar. Biz de zaten nasıl değer istiyorduk? Egzotermik, yani delta H sıfırdan küçük istiyorduk. O zaman ikinci öncül olur. Tepkime sırasında hidrojen ve oksijen moleküllerindeki hidrojen hidrojen ve oksijen arasındaki bağlar kırılıp yeni bağlar oluşur. Şu bağların kırılması için enerji gerekli. Ki enerji verilmiş bu bağlara. Bu bağların oluşumu sırasında ısı açığa çıktığı için tepkimemizin toplam entalpi değeri eksi 243 kilojül bölü mol olmuş. İkinci ve üçüncü öncül doğru, cevabımız D seçeneğidir diyebiliriz. Evet arkadaşlar. <clears throat> 9. soru bağ enerjisi sorusu. Biraz uzunca bir soru olduğu için farklı bir yerde çözmek istedim. Bağ enerjilerinden yararlanarak tepkime entalpi değişimleri kırılan bağların toplam enerjilerinden oluşan bağların toplam enerjileri çıkartılarak hesaplanabilir. Şimdi bir tepkimenin entalpisi yani delta H'ı 3 farklı yolla hesaplanabilir. Birinci yol, buradakini yazalım. Delta H kırılan bağlar eksi delta H oluşan bağlar şeklinde. İkinci yol, ileri aktifleşme enerjisinden geri aktifleşme enerjisini çıkartırız. Üçüncü yol ise ürünlerin oluşum entalpisinden girenlerin oluşum entalpisini çıkartırız. Şurası giren, şurası düzeltiyorum. Şurası ürün, şurası giren şeklinde olacak. Evet. Şurası ürün, şurası giren. Şimdi bizim kullanacağımız formül hangisi? Bizim kullanacağımız formül kenarına yıldız attığım formül. Yalnız bu formülden bulabilmek için maddelerin bağ şekillerini, kaç tane bağ yaptığını, moleküler atomlar arası kaçar tane bağ yaptığını tek tek göstermemiz lazım. Hesap makinesini açtım. Şunun için hesap makinesi kullanacağım. Şimdi buradaki bağ enerjilerini çarpıp çıkartacağım için çok fazla sayısal işlem yapacağım. Şaşırmamak için hesap makinesi açtım. Biraz hamallık yapacağız kısacası. Öğretmen tabiriyle. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışayım şimdi. Şimdi ilk formülü kullanmamız için şu A seçeneğinin hepsini tek tek çözmemiz lazım. Açığa çıkan ısı en fazladır dediği için tepkimenin egzotermik olduğuna bakacağız. Hangi tepkime egzotermik ise açığa çıkan ısı miktarı, yani ürünler kısmında hangisi daha fazlaysa onun açığa çıkan ısısı en fazladır diyebiliriz. Şimdi hidrojen hidrojenle tek bağ yapacak.
Flor florla tek bağ yapacak. Hidrojen flor tek bağ yapıyor. Yalnız 2 tane var. 2 yazdık. Şimdi hidrojen hidrojen arasındaki bağ enerjimiz 436. Florla flor arasındaki bağ 158. Hidrojenle flor arasındaki şu bağın enerjisi 568. Yalnız 2 tane hidrojen florlu olduğu için 2 çarpı 568 diyeceğiz. Kırılanlar bu taraf, oluşanlar bu taraf. O halde burayı toplayıp buradan çıkartacağız. Peki çıkartalım şimdi. 4 çarpıp toplayalım. Bakalım sonucumuz ne çıkacak? 436 artı 158 eksi 2 çarpı 568. Ne çıktı? Eksi 542. Yani bu tepkime egzotermikmiş. Delta H sıfırdan küçük olduğu için. Ne kadar ısı açığa çıkmış? 542 kilojül. 542 kilojül ısı açığa çıktı. Şimdi şeye bakalım. B seçeneğine bakalım. H2 artı Cl2 artı 2 tane hidrojen klor. Aynı yukarıdaki gibi açacağım. Hidrojen hidrojen artı klor klor. Sonra 2 tane de hidrojen klorür olacak. Kırılanlar bunlar, oluşanlar bunlar. Hidrojen hidrojen bağ enerjimiz 436 idi. Artı klor klor arasındaki bağ 242. Bunları toplayacağız. Şimdi oluşanları yazalım. Hidrojen klor arasındaki bağ nerede? Burada. 431 2 çarpı 431'dir diyeceğiz. Şimdi çarpıp çıkartalım. Ne çıkacak? 436 artı 242 eksi 2 çarpı 431. Ne çıktı buradan? 184 kilojül çıktı. Demek ki yukarıdaki enerji daha fazla. Devam edelim C seçeneğiyle. C seçeneğinde C2H2 var. Şimdi C2H2'yi yazabilmek için karbona 4'er tane bağ yaptıracağız. Şu karbon atomları arasında şuradaki karbon atomları birbirine bağlanmış ve toplamda 4 tane bağ yapacak. Bir tanesini hidrojenle, 3 tanesini kendi arasında yapmış. Hidrojen hidrojen C2H4 şöyle ifade edilecek. Şimdi kırılanlar gene bu taraf, oluşanlar bu taraf. Şimdi bağ yapılarını bilmezsek bu sorularda biraz zorlanırız. Biraz da hakikaten biraz zor bir soru. Hidrojenle karbona bakalım. Hidrojenle karbonun bağ enerjisi 416. Bir tane burada var. Bir tane de burada var. 416 çarpı 2.
Karbon karbon bir tane üçlü bağımız var. Artı 812 artı hidrojen hidrojen bağımız 436. Şimdi bu neresi? Bu kırılanlar değil mi? Bu kırılanlar. Şimdi oluşanlara bakalım. Eksi oluşanlar diyeceğiz. Hidrojen 1, 2, 3, 4 tane var. Karbon hidrojen arasındaki bağ enerjimiz 416. 416 çarpı 4. Sadece o oluşmamış. Bir de karbonlar arasında çift bağımız var. 615 bir tane olduğu için artı 615 diyeceğiz. Şimdi tek tek yapalım. 416 çarpı 2 artı 812 artı 436 eksi 416 çarpı 4 yine eksi 615. Hocam niye eksi, buraya artı yazdı? Şimdi bu oluşan bağlar olduğu için şu eksi içeri dağılacak. Ne çıktı buradan? Eksi 199. Yani bu tepkime de yine egzotermikmiş. 199 kilojül ısı açığa çıktı. D seçeneğine bakalım. C2H4, yani şuradakinin aynısını getireceğiz. Buraya yazacağız. C2H4, bir daha aramayalım. Neydi bunun bağ enerjisi? 416 çarpı 4 artı 615 olarak okumuştuk yukarıdan. Artı ne eklenmiş? Flor flor eklenmiş. Flor flor arasındaki bağ enerjisi 158 artı 158. Bunlar kırılanlar. Şimdi oluşanlara bakalım. C2H4 F2 demiş. İki tane karbonu birbirine bağlayacağız. Bu karbonlara birer tane hidrojen, birer tane de flor bağlayacağız. Birer tane bağladığımızda 1, 2, 3, 4 tane karbon hidrojen bağımız var. Karbon hidrojenimizin bağ enerjisi 4 çarpı 416 artı karbon karbon tekli bağımız var. Karbon karbon tekli bağımızın enerjisi 343 olarak okudum. Karbon flor arasındaki bağımız 490 ama iki tane olduğu için 490 çarpı 2'dir diyeceğiz. Şimdi yapmaya çalışalım. 416 çarpı 4 artı 615 artı 158 eksi 4 çarpı 416 Eksi 343 eksi 490 çarpı 2. Ne çıktı? Eksi 550 çıktı. Yani bu tepkime de egzotermikmiş. 550 kilojül ısı açığa çıkmıştır diyebiliriz. E seçeneğine bakalım. E seçeneği için direkt bir yorum yapılabilirdi ama aklımızda soru işareti kalmasın. Hepsini yaptık. Bundan da kaçmayalım. C2H6. 2 tane karbon, birer tane hidrojen bağlanacak. Karbonlar birbirine parçalanmış. Hidrojen, karbon üçlü bağ var. C2H2 artı 2 tane hidrojen, hidrojene bakalım. Şimdi bir çift karbonumuz var. Karbon karbon arasındaki bağ enerjisi 343. Kaç tane hidrojenimiz var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Karbon hidrojen bağ enerjisi 416. 4 çarpı 4, 6 çarpı özür dilerim. 6 çarpı 416 eksi kırılan bağlar bunlar. Şimdi oluşanlara bakalım. Aslında şurayı direkt olarak yazabiliriz. 436 hariç. Çünkü aynısı. Aynısını yazayım. Bir daha yukarıdan aramayayım. 416 çarpı 2 artı 812. Parantez içerisinde alalım. Hidrojen hidrojen 436'ymış. 2 tane olduğu için 2 çarpı 436. Şimdi bakalım. 343 artı 6 çarpı 416 eksi 416 çarpı 2 eksi 812 eksi 2 çarpı 436. Bu tepkim endotermikmiş. 323 kilojüllük bir ısı gerekliymiş. Yani bu ısı açığa çıkmıyor. Yani bu tepkime endotermik olduğu için ısı açığa çıkmadığı için E seçeneğini direkt eleriz. E seçeneğini çözmeden önce başlangıçta bir şey söylemiştim. Direkt olarak yorum yapabilirdim demiştim. Şimdi bu tepkime parçalanma tepkimesi olduğu için, birleşme tepkimesi yani sentez tepkimesi olmadığı için bu tepkimeler genellikle, altını çiziyorum, genellikle endotermiktir diyebiliriz. Şimdi cevap anahtarına baktığımızda cevap C seçeneği diyor ama burada ölçümlerde bir hata yaptığımızı düşünmüyorum. Birkaç defa çözdüm bu örneği. O yüzden cevabımız burada D seçeneğidir diyebiliriz.
Şimdi 10. sorunun çözümüyle devam edeceğiz. Burada cevabımız hangi seçenek çıktı? Cevabımız D seçeneğidir diyebiliriz. Kimyasal tepkimelerce enerji değişimi kırılan bağlar ile oluşan bağlar arasındaki fark enerji farkına eşittir. NH3 molekülünün oluşum tepkimesi aşağıda verilmiştir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Gene aynı diğerinde olduğu gibi biraz daha arkadaşlar burada insaflı davranmışlar. Azot molekülü tek bir tepkime vermişler. Azot üçlü bağ yapar. Hidrojen tekli bağ yapar. Burada 3 tane hidrojen olduğu için çarpı 3'tür diyeceğiz. NH3'te azot 3 bağ yapacağı için birer tane hidrojen bağlayacağız. Yalnız bundan kaç tane var? 2 tane mevcut. Peki ben bu tepkimenin entalpisini bulmaya çalışayım. Kırılan bağlar eksi oluşan bağlardan hesaplayacağız. Delta H kırılan kim? 946 artı 436 ama kaç tane var? 3 tane var. Artı 3 çarpı 436 eksi 391 1, 2, 3. 2 tane de amonyak olduğu için 6 çarpı 391'dir diyeceğiz. Şimdi çarpıp çıkartalım. Gene hesap makinesinden yardım alayım yoksa yanlış yapma ihtimalimiz mevcut. Evet. Azotun arasındaki ne kadardı? Ha, şuraya yazmıştık. 946 artı 3 çarpı 436 eksi 6 çarpı 391. Demek ki bu tepkime egzotermik bir tepkime eksi çıktığı için kırılan bağlar eksi oluşan bağlar 92 kilojül ısı açığa çıkmış. O zaman birinci öncülümüz nedir arkadaşlar? 2 mol amonyak oluşurken 92 kilojül dışarıya ne yapmış? Isı vermiş. Kırılan eksi oluşan dediğimizde oluşanın ki daha büyük olduğu için bu olay ne çıkmıştır? Negatif çıkmıştır diyebiliriz. Kırılan bağların toplam enerjisi oluşan bağların toplam enerjisinden küçüktür. Oluşan daha büyük, kırılan daha küçük olduğu için ikinci öncül de doğrudur. 46 kilojül enerji açığa çıktığında 3 tane NH bağı oluşur demiş.
46 kilojül enerji açığa çıktığında 3 tane ifadesi öğrenciyi düşürür. Hocam buranın yarısı değil mi? Evet yarısı ama şöyle bu 2 mol. Yani 2 molle 1 molü yarıya düşmüş. Yarıya düşmüş ama 1 mol olması gerekli. Yani burada 3 mol NH bağı oluşur deseydi, tane değil 3 mol NH bağı oluşur deseydi 3. öncülde doğru olurdu ama 3 tanecik, yani bunu bulduğumuz şu 46 kilojülü Avogadro sayısına bölmemiz gerekli ki 3 tane NH bağında oluşan enerjiyi ne yapabilelim? Bulabilelim. O yüzden birinci ve ikinci öncül doğru, üçüncü öncül yanlıştır diyebiliriz. Şu üçüncü öncüle dikkat edin arkadaşlar. Güzel öncülmüş. Düşe ihtimalimiz fazla. Düşme ihtimalimiz fazla. 11. soruya bakalım. Hess yasasına göre bir tepkime ters çevrildiğinde delta H'ın işareti eksiyle çarpılır. Tepkime bir katsayıyla çarpıldığında delta H değeri de aynı katsayıyla çarpılır demiş. Bu tepkimeyi ne yapmışlar? Bu tepkimeyi ters çevirmişler değil mi? Nereden anladım ben? Şu hesap makinesini kapatayım. Bu tepkimeyi ters çevirmişler. Fe katı, Fe katı. Hocam tek maddeyle olur mu? Yani şimdi Fe katı buraya yazdıysa karbondioksit kenarına, buraya F demir 2 oksiti buraya, karbon katısını buraya yazmış. Tepkimeyi ters çevirmiş. Bir de 2 ile ne yapmış? Çarpmış. Şimdi bu tepkimenin entalpisi nedir? Delta H'ı. Şimdi ısıyı giren ısı ürünlere kısmına yazdığı için entalpisi eksi 145'tir. Çünkü egzotermik bir reaksiyondur. Tepkimeyi ters çevirdiği için işareti de eksiyle çarpılacak. Delta H'ı 145 olacak. Bir de yetmezmiş gibi tepkime 2 ile ne yapmış? Çarpmış. Tepkime 2 ile çarpınca delta H'ı 2 ile çarpacağız. 145 çarpı 2'den 290 kilojül yapacak diyebiliriz. 11. sorunun doğru cevabı B seçeneğidir. Evet. Tepkimelerin entalpi değişimleri tepkimenin izlediği yola bağlı değil. İstediği yoldan gidebilir. Entalpiyi değiştirmez. Örneğin karbondioksit gazının oluşumu tek basamakta gerçekleşebildiği gibi iki basamakta da gerçekleşebilir. İki farklı yoldan oluşan karbondioksit ait potansiyel enerji diyagramı şöyle verilmiştir diyor. Sonuçta başlangıç 0, başlangıç 0, sonuç eksi 393, sonuç eksi 393. Yani gittiği yol önemli değil. Önemli olan başlangıçla son nereye varmış. Önemli olan o. Grafikte görüldüğü gibi her iki tepkimenin de entalpi değişimi eksi 393 kilojül bölü moldür. Hocam burada eksi 110'a inmiş. Burada eksi 200. Ya bunları toplayacaksın zaten. Bunları topladığın zaman ne olacak? Sonuçta karbondioksit oluşmuş mu? Oluşmuş. Entalpi olarak da eksi 393 oluşmuş mu her iki tepkimede? Evet. Tepkimenin gittiği yol önemli değil. İkinci grafikte yer alan ara basamakların entalpi değişimleri toplandığında birinci grafiğin tepkime entalpi değişimiyle aynı değer bulunur. Buna göre tepkimesi entalpi değişimini hesaplamak için aşağıdakilerden hangisine gerek yoktur? Şimdi ne tepkimesi bu?
CH4'ün yanma entalpisi. Şimdi bize burada ne lazım? CH4'ün, karbondioksitin ve suyun oluşum entalpileri gerekli. Bunları sağlayan varsa nedir? Entalpi değişimini bulabiliriz. Şimdi CH4'ün parçalanma tepkimesi vermiş. Eğer ben bu tepkimeyi ters çevirirsem entalpi değişimini, yani CH4'ün oluşum entalpilerini bulabilir miyim? Bulurum. Çünkü tepkimeye giren maddeler elementel halde 1 mol madde oluşmuş mu? Evet, oluşmuş. O zaman CH4'ün oluşum entalpisini cebime koydum. Şimdi ne var sırada? Oksijenin oluşum entalpisine niye lazım değil? Çünkü oksijenin oluşum entalpisi delta H oluşum 0 olarak kabul edildiği için oksijenin oluşum entalpisine gerek yok. İkincisi ne? Karbondioksitin oluşum entalpisi. Aynı olay C şıkkında var mı? Karbondioksit gazının oluşum entalpisi karbon element, oksijen element. O zaman karbondioksitin oluşum entalpisini de buradan bulabilirim ama bu tepkimeyi ters çevirmem lazım. Bu haliyle değil. Bir tepkime ters çevrilirse entalpi değeri de eksiyle çarpılır diyebiliriz. Sıra kimde? Karbondioksitini de cebime koydum. Sıra kimde? Suyun gaz fazında olan tepkimesi için. Şimdi suyun oluşum entalpisini şuradan bulabilirim. Nereden? H2O sıvı. Şimdi burayı niye yuvarlak içine aldım? Buradaki madde ile buradaki maddenin fiziksel hali birbirinden farklı. Biz suyun gaz fazında olan entalpisi için konuşmamız gerekli. Burada sıvı olarak vermiş. D seçeneğinde de sıvıdan gaz haline geçen tepkimeyi vermiş. O zaman ben bu iki tepkimeyi alt alta yazmadan önce bu tepkimeyi ikiye bölerim. H2O sıvısıyla bu iki tepkimeyi alt alta yazdığımda tepkimelerde H2O sıvıları girende ve üründe aynı olduğu için çıkarttığım vakit H2 gazı ile oksijen gazının H2O gazını oluşturma denklemini bulurum. Yani H2O gazının oluşum entalpisini bulmuş olurum. Böylece bu iki denklemde ne yapmış oldum? H2O gazının oluşum entalpisini harcamış oldum. Hocam E seçeneği için gerek var mı? E seçeneği için gerek yok. Çünkü karbondioksitin oluşum entalpisini buradan bulamam. Hocam burada da karbondioksit oluşmuş. Buradan bulamazsın çünkü karbon monoksit bileşik. Karbondioksitin oluşum entalpisi için karbon katısı ile oksijen gazının tepkimeye girmesi lazım. Aynı burada olduğu gibi. Yalnız bu tepkimeyi ne yapmıştım? Ters çevirmiştim. Bu da güzel bir soruymuş arkadaşlar. Yani genel hatları itibariyle hakikaten seçici sorular, bilginiz olsun. Hess yasasına göre birden fazla tepkime denklemi toplanırsa entalpi değişimlerinde ne yapılacak? Toplanacak. Tepkime denklemlerinin entalpi değişimleri bilindiğine göre bunların entalpi değişimleri bilinmiş. Hangilerinin entalpi değişimleri hesaplanabilir denmiş. Peki.
Şimdi bakalım. CH4'ün oluşum entalpisi verilmiş mi? Bu tepkimeyi ters çevirirsem bunu bulurum. Karbondioksitin oluşum entalpisini bulabilir miyim? Karbondioksitin molar oluşum entalpisini bulurum. Nasıl bulurum? Şu iki tepkimeyi taraf tarafa toplarım. Taraf tarafa toplayınca giren ve ürünlerdeki aynı maddeler aynı halde miktarları aynıysa bunları tamamen götürebilirim. Bunların eşitlik cinsinden düşünmem lazım. Hocam burada 2 mol. Tepkimeyi topladıktan sonra 2'ye böldüğüm zaman karbondioksitin de molar oluşum entalpisini bulabilirim. O zaman 3. öncülü kesinlikle ne yapabiliriz? Bulabiliriz. 3. öncülü buradan da çıkartmış olduk. Yani birinci ve ikinci tepkimeyi topladığımızda 3. tepkimeyi elde ettik. H2O gazının molar oluşum entalpisini bulabilir miyim? Bu tepkimeyi ters çevirecek olursam, değil mi? H2O2 ters çevirmek yetmez. Ya gerçi ters çevirmek de yetebilir. 2 tane H2O, 2 tane H2O yeterli. Bu 3 tepkimelerin tamamını kullandık. Birinci tepkime için oluşturduk. Üçüncü tepkime için de bulduk. Peki şu tepkime için yapabilir miyiz? Bir de ona bakalım. Karbon monoksit girenlerde bir tane, burada iki tane varsa bu tepkimeyi ne yaparız? Yarıya böldük. Karbon monoksit. H2O gaz var mı? Var. Bu tepkimeyi de ikiye bölmemiz lazım. Çünkü kat sayısı 1. Burada 2. 2'ye böldük. Şimdi ürünlerde kim var? Tepkimeler isterseniz bir yazayım. Karbon monoksit 2'ye bölmüştüm. 1 bölü 2 O2. Karbondioksit. H2O 2'ye bölmüştük. H2 katsayı 2'ye böldüğümüz zaman 1. 1 bölü 2 O2. Değil mi? Şimdi bu iki tepkimeyi topladığımız vakit miktarları aynı girenlerde ve ürünlerde varsa şunları toplam tepkimede yazmayız. Karbonmonoksit burada var mı? Var. H2O burada var. Karbondioksit ve hidrojen gazlarda ürünlerde olduğu için 3 öncülünde entalpi değerini ne yapabiliriz? Hesaplayabiliriz. Cevabımız E seçeneğidir diyebiliriz. Videolarımı beğendiyseniz arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.